Abi o istiyor, aranıyor.
Öldür beni ya. Öldürsene abi beni. Abi beni Allah rızası için öldür ya. Allah rızası için öldür, gel ya.
Efendim?
Gel. Gel öldür beni.
elli üç yirmi üç ya. elli üç. Basma elli dört yirmi üç. elli dört yirmi üç. yirmi üç. Evet.
Öğretme ya sen de Allah Allah.
Kaç kişi yok abi?
Lan adam alsana ya, adam alsana abi.
Lan bağırmayın bir ya. Allah Allah. Lan bağırma.
Bir şey böyle sana. Öldür beni, silah yok mu? Bu hepin yok mu ya?
Dur, dur.
Oğlum bu hepin yok.
Sakin ol. Lan sakin ol.
Lan öldürsenize beni ya. Lan bırak oğlum, öldür beni.
Dur şuraya.
Öldür beni ya. Öldür beni ya. Geç şuraya.
Arabanın arkasına al.
Kaldır,
kaldır, kaldır, kaldır.
Dur kelepçeyi vursana. Öldür beni.
Ya milletin parçaladı arabasını.
Benim ağrıyor, benim ağrıyor.
Geber.
O beni bekleyelim alın.
Getir arabanın arkasına.
Bana da gönderin.
Ha. Ha. Ha.
Aa dur kafamı vurdum.
Tamam geç geç. Bağırma.
Abi nerede şikayetçi olacağız bu adamdan?
Kim? Kaç kişi şikayetçi?
Hepimiz. Hepimiz
Her geçen arabaya yumruk atıyor komiserim. Her geçen.
Adamın arabasına motor çarptı.
Valla.
Arabaya fırlattı.
Benim ara aracıma fırlattı bunu.
He? Senin aracın da mı?
Motorlu iteledi, çocuk gitti arabaya vurdu.
Benim ara arabada hanım var. Durdu arabayı patlattı, patlattı bir şey yaptı. Motorcunun biri geldi arkasından vurdu.
Elinle bak. Aynen aynen. Ali. Bak hele.
Telefon benim aracıma fırlatılan telefon abi.
Tamam bu adamın telefonu mu?
Evet, ben bekleyeyim mi abi?
He?
Sana vuran motorlu nerede?
Yolu bir aç. Orada yolu bir aç.
Sen fotoğrafını çek, telefonunu bana ver. Sen karakola geç.
Sıkıntı yok, benim babam da polis memuru. O yüzden işleri zor.
Fotoğrafını çek, karakola geç.
Araçtan mı yaya mı? Yaya yaya. Motosiklet geliyordu. Motosiklet adamın arabasına çarptı.
Abi kolay gelsin. Telefon var mı sanırım? Numarasını isterseniz arayın. Arkadaşımın da.
Beyaz olan mı?
Evet abi, beyaz. Bir arayayım abi, o numara var. iPhone var abi. Abi şöyle geçsene sana zahmet.